Türkiye son yıllarda işlenmiş altın ihracatında büyük bir atılım içinde. Yılda yaklaşık 7 milyar dolara ulaştı altın ürünleri ihracatımız. Hedef gelecek yıl bu rakamı 12 milyar dolara çıkarmak. Bunun için İstanbul'da özel bir etkinlik düzenleniyor bugünlerde. Türk mücevher ustaların tasarımları dünyadan gelen pek çok yatırımcının beğenisine sunuldu.
Kolye, küpe, şal, emzik ve biberon. Farklı ülkelerden gelen mücevher profesyonelleri Türk ustaların tasarımlarını yakından inceledi.
Gitgide takılar büyümeye başladı. Kolye aslında yarım kilo olması lazım ama 165 grama bu kolyeyi bitirdim ama zarafeti ve işçiliği çok önemli. Estetiği çok önemli. Yurt dışında da ihracatlarımız var.
Markaların yeni güncel modellerini direkt takibi için geldik.
Bursa'dan geliyorum. Çeşitlerimizi yapıp vitrinimize koyacağız.
Mücevher fuarında altın kaplama biberon ve emzik de vardı.
Şu anda buradaki altın emzik dünyada fenomen olmuş bir ürün. Hiçbir ürün bu kadar ilgi çekmedi. Yaklaşık 80'in üstünde ülkeye ihraç ettiğimiz, Orta Doğu'da ciddi bir ilgi gördü. Son dönemlerde özellikle Avrupa ve Amerika'ya ciddi ihraç ettiğimiz bir ürün haline geldi. Çeyrek altın fiyatına da var, hemen hemen bir araba fiyatına da var.
Siz nereden geldiniz?
Trabzon'dan. Fuarda yeni çıkan ürünlerden talep oluyor. Müşterilerimiz yeni ürünleri takip ediyorlar. Yani yeni ürünleri almaya çalışıyoruz fuardan.
Erkekler için de fuarda hazırlık vardı. Tesbihler getirildi, sergilendi ama en dikkat çekeni bu oldu. Çünkü 2,5 kilo ağırlığında ve 22 ayardan yapıldı.
Dünyanın en büyük altın tesbihi. 36 tane Osmanlı padişahının tılsımı yazılı üzerlerinde. Çok büyük emek sarf ettik. Şu anda buna fiyat söylemek gerekirse yani 200 bin dolar.
Türkiye yıllık 7 milyar dolarlık mücevher ihracatıyla dünyada üst sıralarda yer alıyor. Hedef gelecek yıl bu rakamı 12 milyar dolara çıkarmak.
Müşteri talebine göre çalışıyoruz biz, yani siparişlere çalışıyoruz. Hazırda bir ürün bulundurmuyoruz. Ağırlıklı olarak Arap ülkelerine gönderiyoruz. Yani dünyanın tüm ülkelerine, Avrupalara da gönderiyoruz bu ürünleri. Tamamen el işçiliği ürünlerimiz. İple dokuyoruz, halı dokur gibi.
Beğendiğimiz zincirleri İran'daki dükkanımız için alacağız.
İşin bir de bireysel yatırım boyutu var.
Aslında çok çok satılıyor yani. Son zamanlarda gram altın artık daha ön plana çıktı. Yani tonlardan bahsedebiliriz. Yani yıllık neredeyse 50 tona yakın falan satılıyor diyebiliriz gram altın.